Size selam arkadaşlar. Birazdan akademi sunucumuz açılacak. Açıldığı gibi oyuna giriş yapmak için hazır ol da bekliyoruz. Güzel bir ekiple başladık. Güzel planlar var. Ee, başlar başlamaz karakterimizi oluşturacağız. Detayları daha sonra anlatırım. Şimdi oyun başlamasına son iki dakika kaldı. Oyun başladığında görüşmek üzere. Haydi görüşürüz. Evet, sunucu online oldu arkadaşlar. Hemen hızlıca bir karakterimizi kuralım. Şöyle Roge'mizi açalım. Kadın Roge'mizi yapalım. Şöyle ismimizin başına ben koyuyoruz. Evet, karakterimizi açtık. Hemen oyuna girelim ve başlayalım. Şu ilk baştaki kalabalık ekranı da bir yakalamaya çalışalım derken evet, fena değil. Kalabalığa bakın arkadaşlar. Oyun kalabalık olmuyor. Akademi P P oyunları basit oluyor diyenlere cevap niteliğinde şu kalabalığa bakın arkadaşlar. Şu yoğunluğa. Şöyle kanatları da açalım. Bakın abi şu kalabalığa bakın. Harika bir kalabalık. Bir önceki seride bunu yapmaya çalışmıştık ama olmamıştı. Şimdi çok güzel oldu. Şimdi hemen hızlıdan karakterimizi oluşturalım. İtemlerimizi kiralayalım. Ee, ve şova başlayalım abi. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, oyuna başladık. Ee, ekibimiz hazır. Ee, klanımız kurulacak ama öncesinde hemen e, bir şey yapıyoruz. Bir G B kasmaya çalışacağız ki klan için e, hazırlıklarımızı yapalım. G B'mizi kasalım. Sonra kaldığımız yerden non stop devam. Hadi bakalım. Çok sağlam geleceğiz abi bu sefer. Evet arkadaşlar, şimdi klanımız hazır. Ee, Lerimizi dizdik, her şeyimizi hazırladık. E, son ufak tefek dokunuşlar kaldı. P K'ya çıkacağız. P K'dan biraz daha kesitler sizinle paylaşırım. Haydi non stop devam abi. Evet arkadaşlar, klanımız bu şekilde, bayağı kalabalığız. üç parti halinde. Bakalım P K'mız başlıyor. Haydi bakalım. Sizlerden devam. P K'mız bayağı hızlı bir şekilde devam ediyor. E, D C komutlarının sesini şu an vermiyorum. İyice bir otursun düzen. Ondan sonra vereceğim. Haydi bakalım, şöyle biraz ikilere devam edelim abi. Neyse. Bu işler ölmeyelim. Öldük. Hadi devam abi. Hadi devam abi. Şeyi ayarlarımı yapayım. Discord seslerini de verdiğimde P K'lar daha keyifli olacak. Ama şimdilik böyle idare edelim. Haydi bakalım abi. Şöyle olmazsa ben bu kısımlara müzik eklerim ya. Yani öyle bir ayar yapmaya çalışırım sizin için. Evet. Baksana kalabalığa. Hayır, bayağı kalabalığız. Arkaya doğru gidiyoruz falan böyle. Bayağı keyifli. Yani Z aldığımız gidiyor. <laughs> Gitti. Oh, o da bizde kaldı. Hadi devam abi. Hadi buradan da biraz kiralayabilecek miyiz bakalım. Birkaç. Kürümüzü alalım abi. Haydi devam. Haydi devam abi. Burada işler falan var. Arkamız dolu. Şöyle ilerleyelim abi.
Kısımları çeklerim. Tabii siz yapmamıza gerek yok. Onu çözünce Discord sesleriyle daha keyifli olur. Kaldı mı bize? Kalmadı. Haydi abi Angel zamanı. Bakalım Angel basabilecek miyiz? Basamadık ya Angel'ı. Angel'ı yine skill'leri karıştırdık. Neyse yapacak bir şey yok abi. Devam. Evet arkadaşlar, şimdi yine Mage'e döndük. Şöyle bir Mage deneyelim bakalım ne olacak. Böyle sağlı gidelim. Abi bakalım Mage nasıl yapacağız? Nasıl Mage olacağız? Kaçtık kaçtık bir tur. Yetişmedi bizim damamız. Okçudan Mage'e geçince haliyle çok iyi olmuyor ama yapacak bir şey yok. Devam haydi. Evet arkadaşlar, ilk tur C R'ye bitirmek üzereyiz. Haydi bakalım şöyle bir ilk turu yapalım. Koşalım koşalım. Düştük ya. Ve bu sefer bitirelim. İki kişiye sadece. Gerçi öldük. İlk tur bitti arkadaşlar. Haydi bakalım. Abi ilk tur böyle şunları aldık. Evet, adettir diyelim. İlk kutularımızı kırmaya gidelim hemen abi hızlıca. Şu ikisini direkt kıralım. İki tane çöp kalkan abi. Şuradan bak bu güzel. İki tane mitril aldık abi. Gayet güzel. Ee, şunları da kırabiliyoruz. Ama e, sanırım evet paramız yok. Bankadan bir para alalım hemen. Şuradan bir üç tane alalım hemen abi. Bir em istiyor. Şunları bir satalım bakalım. Buradan ne alacağız?
Heroes çöp. Akara yani Mage'de kullanacağız yine çöp. Rol idare eder abi. Ee, şu ikisi şu an için o kadar iyi değil ama hmm, yapacak bir şey yok. Haydi devam. Evet arkadaşlar, şimdi bir de ee, şey partisi kurduk. Adını unuttum ya. Hmm, ne partisi kurmuştuk lan biz? Hakikaten ee, bir saniye. Heh, farm partisi kurduk arkadaşlar. O kadar şey oldu ki birdenbire. Şimdi farmımızı atacağız abi. Bakalım drop'ta güzel şeyler olursa sizinle paylaşırım. Olmazsa zaten dediğim gibi yani öyle akışına bıraktık. Bir seri gibi değil de böyle keyfi oynuyoruz. Haydi bakalım devam. Evet arkadaşlar, farm başladı. Saatimiz şöyle on iki. Bakalım uzun bir süre farm atacağız. Sonrasına bakarız. Evet, ilk parti M S'yi aldık arkadaşlar. Girdik şimdi parti M S'deyiz. Tabii bir parti çıkarttık. Hemen eksik itemleri tamamlayalım diye. Hadi girelim bakalım ne çıkacak. Evet arkadaşlar, durum bu şekilde. Bayağı güzel bir gold bar aldık ilk parti M S'den. Fevkalade. Haydi devam. Evet arkadaşlar, Santa vardı. Santa'ya geldik. Ee, Santa'dan bir N P'mizi, keşimizi alalım. Sonra devam edelim. Evet, deter drop'umuzu da aldık arkadaşlar. Az önceki şeyden e, karımızla deter geldi direkt elimize. Çok güzel. Haydi devam. Bunu da çöpe atıyorum. Farm'a devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bir iki parti M S daha aldık. Şimdi şöyle akara koklarımız, elfbeltimiz, e, rolümüz zaten vardı. Son durum bu şekilde. E, bir parti M S daha var. Gireceğiz. Yeni itemler de gelecek. Hadi devam edelim. Evet, bir parti M S daha girdik arkadaşlar. Şimdi e, şeyimiz de kaldı. Neredeyse itemlerimiz tamamlanmak üzere. Hadi devam. Evet arkadaşlar, şu an bütün setimiz tamam. E, itemlerimiz tamam. Şimdi hemen Greenland etkinliği var. Ona geçelim. Haydi etkinlik sonrasında görüşürüz. Evet, ilk turu bitirmek üzereyiz arkadaşlar. Son bir kill kaldı. Onu da alalım. İlk turumuz bitsin. Bir tane botluk chest alacağız. Güzel. Haydi artık son killimizi de alalım abi. Haydi son bir kill. Heh, tamamdır. Aldık abi. Haydi devam. Arkadaşlar warrior olduk. Çok çılgın bir deney yapıyoruz. Hadi bir turda sizle beraber yapalım. Çok eğlenceli oldu çünkü. Şöyle devam. Şimdi des olup yere vuracağız abi. Kılıcımızı basalım. Aa, vuramadık bu sefer. Ama gayet güzeldi. Haydi devam. Haydi şimdi yapalım. Bakalım olacak mı? Yine olmadı. Yine olmadı. Ama olacak. Hadi devam. Hadi bir de böyle deneyelim bakalım.
Bu sefer daha iyi yapacağız. Haydi bakalım. Daha şöyle şunu da sonra birazdan koyarız. Hemen atlayıp yere vuralım bakalım. Bu etkinlikte de bunu yapmamış olmayalım. Aa, olmadı ki. Abi kayda girince yapamıyoruz ya. Saçmalık. Bu sefer yapacağız. Haydi bakalım. Haydi. Yani bir iki kişi alabildik sadece. Neyse devam haydi. Bu sefer yapacağız abi haydi. Evet, bu sefer yaptık. Haydi devam. Haydi bir daha şimdik. Çok güzel abi devam. Haydi burayı da aldık. Süper. Şimdi geri kaçalım. Haydi. Hayır yetişemedik. Ben otuz üç. Olmadı. Neyse devam. Hadi şimdi yapacağız. Olmadı. Evet bir tur daha yaptık arkadaşlar. Çok güzel. E, toplamda üç tur oldu. E, birazdan bunları kırarız. Sonra bu bölümün sonuna gelmiş oluruz. Haydi etkinliğin son beş dakikasında yapalım, devam edelim. Haydi şunları kıralım bakalım şimdi ne alacağız. Bunlar para istiyor mu? Galiba istemiyor. Güzel. Şu altı tane bir kıralım abi hemen hızlıdan. Güzel bir Lego aldık. Miniatür. Güzel güzel, bunları artırabiliriz zaten. Bunları iki iki kıralım bakalım bir şey alabilecek miyiz? Kötü. Yani krovaz atma ihtimali var bunların. Şöyle bir kıralım. Kötü. Kötü. Yani idare eder. Bunları atma ya. Kötü. Krovaz. Haydi son parçadan krovazımızı alalım. Alamadık abi. Neyse fena değil. Ee, yani şu Lego'yu hemen üzerimize alalım. Şu diğerlerini e, şöyle yapalım. Şunu kaldıralım. Bunları zaten pazara koyarız. Bu çöp. Bunu da pazara koyarız. Okey abi. Bunları direkt pazara koyalım. Bu gece satılırsa satılır, satılmazsa yapacak bir şey yok. Ee, bu bölümün sonuna gelmiş olalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.